Avro yirmi iki yirmi kariyerimize devam edeceğiz. İlk maç İsviçre'yi iki sıfır yendik. İsviçre, İsviçre nedir arkadaşlar? Grup tablosunu görüyorsunuz. İyi başladık. İtalya'ya karşı oynuyoruz. Kırmızı kartla oynamıştık, Umut'un şeyi vardı. Evet, İtalya'yı izleyeceğiz. Evet, maça şimdi başlıyoruz. O Pele mi var? Pele Brezilya'da değil miydi? Arkadaşlar. Evet, Mahmut Tekdemir, aferin. Başakşehir'de bu oyun oynadığında çok iyi. Sanki oyuna bir şey olmuş ama neyse. Oynarız biz. Gol! Kenan Karaman. Bir Kenan Kamara Karaman'ın golüyle bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hastayım. Sizler için kalktım. Video çekiyoruz. Bir abone bir abone tuşuna basarsanız çok sevinirim. Hadi be arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sizin için en sevdiğim oyunu siliyorum. Depolamam açılsın diye. Siz bana abonem yoktur arkadaşlar. Lütfen bir abone. Lütfen lütfen lütfen. YouTube benim videolarımı önermiyor. Niye önermiyorsun? Niye önermiyorsun? TikTok var arkadaşlar. LAYKİNK. Abone olmayı unutmayın orada da. Takip edin yani. Neyse arkadaşlar, vıdı vıdı geçiyorum. Thiago Çukur. Fener'den geldi, ayrıldı. iki yüz milyara aldı. Arkadaşlar Galatasaray dün tam tamına dört tane yıldız transfer yaptı. Helal olsun yemin ederim. Ben Fenerliyim. Fener çöp transferleri yaptı. Oha, şut mu çektim, orta mı açtım belli değil. Of of, trafikte çok yoğundur arkadaşlar, görmeniz lazım. Aktürkoğlu mu? Çok değişik. Of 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 of. Attık ya. Turkish Airlines. Geldik böyle vurduk gol oldu. Kim attı yine? Kenan Karaman. Vurdu, gol oldu. Kenan Karaman. sıfır. Eğer ki bu maçı alırsak arkadaşlar tabii ki de alacağız. O diğer maçı simüle edeceğim. Yani kendi kendine oynasın yani. Değil mi? Ne uğraşıyorum?
Vurdu, gol oldu. Tek Demir. Tek Demir ne yapsın seni? Ta takım arkadaş çocuklar, takım arkadaşınız Tek Demir'i soyunma odasında dövebilirsiniz. İstediğinizi yapın ya. Ya abi! Böyle pozisyonlara hep ben direkt atıyorum. Nedense bilmiyorum. Oo bak bu zaman bugün zaman hızlı geçiyor. Yani yavaş geçiyor. üç dakika. üç dakika olmuş. Güzel. Beğendim. Kim vurdu? Kenan Karaman. Ay yok, Dursun. Ronaldo ayrılıyor arkadaşlar bizim. Kötü bir sezon bizi bekliyor demektir bu. Arkadaşlar şu dışarıdan ses gelirse özür dilerim. Arabalar basıyorlar gaza. Modifiye yapmışlar motora, o yüzden. Ya nedense sanki bu oyun bana çok iyi geldi ya. Grafikler falan bir şey olmuş. Size fark etmediniz mi arkadaşlar? Yoksa bende bir tane daha tas var. yirmi bir. Acaba ben onu hep oynadım oynadım oynadım. Ondan mı kaynaklı? Arkadaşlar ben bir tane oyun yükledim. Çünkü ben şimdi oynarsam şimdi bu oyuncuların reytingi düşüyor biliyorsunuz. Neyse sizin için arkadaşlar şey feda olsun. Dedim ki bunu da yükleyeyim. Her şeyin eskisi daha güzeldir arkadaşlar. yirmi iki çok kötü. Of, o yirmi bir sezonu neydi be? Trabzon şikelerle şampiyon olmuştu. Ama arkadaşlar şimdi sizi kabul etsin Trabzonlar, bazı maçların şikeliydi. O diğer maçlara bir şey demiyorum ama bazı maçlar şikeliydi. Fener'in de şikeliydi. Beşiktaş'ın da bazıları, Galatasaray'ın hiç olmadı. Bak Fenerliyim ama hiç Galatasaray'ınki olmadı. Olmuştur, ben izlememişimdir, görmemişimdir ama en çok Trabzon yaptı, ikinci Fener yaptı. O Miguel Crespo ne diyorsun oğlum? Mert Müldür. Fener'e gelecek dediler, gelmedi. Caner Erkin. Merto nerede Merto? üç sıfır nerede? Bakın Pirlo. Pirlo. Of Bonucci. Pele Pele Pele. Abi ben bu oyunu sileceğim. Yeni bir oyun taş yükleyeceğim. Ama iki bin yirmi iki o da olacak. Ama bu kariyer tabii sona ererse. Yani bu biterse sileceğiz. Conor.
Paslaşalım böyle. Oyuncuların yora yora. Aha. Hadi. Abi ya. Arkadaşlar bu gerçekte olsaydı tam tersi olurdu. Türkiye sıfır, İtalya üç. Şaka yapıyorum ama gerçekten de bu. E, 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 e. E, e, e. Of Dursun Ronaldo. dört sıfır, dört sıfır. Allah keşke gör, keşke gerçekte de böyle olsaydı. Ee, arkadaşlar bir tane yabancı bir tane çocuk bir şeyler yazmış. Demiş ki ben de tas yazıcı oynuyorum. Şudur budur şunu yazmış. Oynamadım. Oynamadım yani. Arkadaşlar bir gün önce ya da iki gün önce bir tane video paylaştım. Hiç görüntü almamışsınız arkadaşlar. Bu üzdü beni. Nedense. Ama ne yapalım arkadaşlar, sizin canınız sağ olsun. Nazım, Nazım, Nazım. beş sıfır, beş sıfır, beş sıfır. Çok iyi bir gol attı. Çok iyi attı yani. Sevinmiyorum. Ama topun güzelliğine bakın arkadaşlar. Geri ver, geri ver. Bana mutluluğumu geri ver, geri ver. Evet. Arkadaşlar görüyorsun çok mükemmel bir gol attım. Kalede kim var? Donnarumma mı? Sensin ne alaka abi? Sensin ne alaka? Arkadaşlar altı sıfır yaparsak facecam açıyorum. Allah'ım olur altı sıfır olursa arkadaşlar iyisiniz, facecam açıyorum. Hemen şimdi facecam açamam. Videonun galiba kayıtları gibi. Diğer videoda açarız. E, kızsanıza. Kısar mısın? Arkadaşlar evde bir tane çocuk vardı, ona söylüyorum. Videosunu sesini kıssa iyi olacak da. Kısmıyor kendisi.
Aa, ne yapmışız lan biz? Aferin Altay sana. Ne faul yaptığımızı ben hatırlamıyorum. Gol. Aferin Mary. De Bruyne. altı sıfır olursa facecam. Facecam. Arkadaşlar bilekten bana adam geldi zannettim bizimkilerden. Ama sizin için hadi bir tane şu yaparız bir şeyler yaparız. Caner Baba. Arkadaşlar yani altı bir olursa altı bir her zaman çok güzeldir. Uğurlu birdir. World Şampiyonlar Ligi Avrupa'nın bu şampiyonu olan İtalyanları evimizde ağlatıyoruz. Yok deplasmanından mıdır nedir işte. işte. doksan artı bir verdi arkadaşlar. Hemen atmam lazım. Evet pası verdik. De Bruyne. Ozan Tufan'dır. Neyse. Ozan Tufan o sitede çok iyi performans gösteriyor valla. Aferin Ozan. Aslanım be. Bu ne? Aa, Sensi. Arkadaşlar Sensi ya. Abi altı bir olacaktı ya. Neyse buna da şükür, buna da şükür, buna da şükür diyorum. Ama yenilsek ne olur, yenilsek ne olur diyeceğim ya. Bak arkadaşlar yenilsek bile altı tane averaj şeyimiz var. Geç abi geç. Oo, dört iki yeniliyoruz. Aa, gerçekten de böyle olmadı mı? Abi Lewandowski ne alaka? Feghouli ne alaka? Havertz ne alaka? Oy, bütün takımlar da altı puan almış lan. İtalya. Üzümlü kek. üç tane alsa iki tane yemeseyimiz çıkardı. Çek ya. Abi çekleri çok severim ben. Çok seviyorum çekleri. Onlara düğün yapacağım. Düğün düğün. Gelsinler çekler, gelsinler çekler. Kadroya bak be. Kenan Karaman eşittir Çekya. Abi Sörloth ne alaka anlamadım ya. Ne olmuş ya? Acaba şey mi oldu? Avrupa'da hani şey olmuştu arkadaşlar. Takım böyle milli takımlar böyle birleşiyor. Acaba onun mu oldu? Ama ne alaka işte bu? Türkiye ne birleşmesi mi ki? Bu küçük takımlar oluyordu arkadaşlar sadece. Yani Çekler yani çok da büyük bir takım da değil. Büyük de küçük bir takım da değil. Ortalar. Bizim gibi ortalar onlar.
Abi ne yaptın lan, veriyorsun faul. Oy. Altay sakin olalım. Haydi ne oluyor? Yeseydim var ya. Oy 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 oy. Çok kötü şeyler olacaktı yemin ederim takımım için. Kenan Karaman koş. Ya Karaman koş artık. Koş. Koş. Kayan Ayhan Mustoji. Galatasaray'ın oyuncusu. Niye bu çocuğu şey yapmadınız arkadaşlar? Galatasaraylar. Bu adamı niye uğurlamadınız? Çok üzüldük. <gasps> Dursun Ronaldo. Dursun Ronaldo ne yapıyorsun? Musoç'tan aldık. Lan oğlum ortaya geçin de orta açayım. Peter Can ne alaka oğlum? Peter Can emekli oldu ne? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım. Hayır burada hayır Nedved gelsin tam olsun. Nedved Nedved. Nedved gelsin tam olsun. Of Sörloth yallah pazar. Of aferin Altay. Abi ya! Abi ne yapıyorsun? Bekle dur. Şimdi kurtaracağız şimdi. Kurtardım arkadaşlar. Yani böyle yani böyle böyle böyle. Barol sattı. Öf. Yani Altay'ın suçudur arkadaşlar. Ben bir şey yapmamışım. Tutmadı. Ya benim benim salaklığımdır işte arkadaşlar. Ben orada adama adam kurtarıyor orada. Ben niye şaks yapıyorum ki? Niye adama kayıyorum? Anlamadım etmedim. Neyse. Bir şey oldu. Dursun Ronaldo. Ünder. Ünder atar ortaya gol olur. Ee, olmadı. İşlemiyor ki. Pompake. Odan tufan açtık koyduk ki. Ay, Allah'ım direkt mi yine? Sağ avut mu? Keyan Ayhan. Ke, K, Keyan Ayhan ne be? Kaan Ayhan işte. Thiago Çukur, Şimdi Simue Eneko bu ne? Sörloth, Sörloth, Sörloth'a Demiral Kaydiko. Kabakko, Kabakko. Oradan gördüm ama veremedim. Zaten offside sanki. Musoç, yeter çık oğlum önümden. He, ne Dursun Ronaldo. Vurur oralardan gol olur. Nazim Nazim. Nazim Nazim verdi Karaman. Simeone. Evet. Karaman. Jonis. Arkadaşlar tam Buffalo vardır. Oradan Karaman. Belhanda. Hadi geçeyim biriydi. Hadi geçemedi beydi. Allah'ım Karaman gol atsın. Kenan Karaman. Ne yapıyorsun? Boş boşuna gol mu diyor bu dünya sana memleket. Dursun Ronaldo. Sen Karan, Karaman'dan daha iyisin. Karaman aferin oğlum, bir bir oldu. Ne oldu Çekler? Ne oldu Çekya? Pravotis ya. Slavia Praga. Nay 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 nay. Ne diyorsun oğlum ya? Yürü lan. Heh. Arkadaşlar bir bir oldu. Hemen bir alkış alıyoruz. Evet arkadaşlar. Prodüktörümüz Şevdar iyi şeyler yapıyor. Umut Meraş. Aslanım benim, aslanım. Sağ bekte oynasan Caner. İstiyorum çünkü öyle istiyor canım. Oo, on altı dakika olmuş. Arkadaşlar bak on altı dakika oluyor. Video izliyorum, bakıyorum. Kendi videomu izliyorum, bakıyorum. Ne görüntü? Sıfır görüntülenme. Abone yok. Yorum atan yok. YouTube. Yeter artık YouTube beni görsün ya. Keşfet real arkadaşlar. God God. Lan God. Ha, arkadaşlar bir dakikanız hemen tecebürüst. Evet arkadaşlar özür diliyorum. Bir şey oldu. Dursun Ronaldo'dan açar. Sissoko. Kenan Karaman of çok iyi girdi. Caner Baba çok iyi girdi. Karaman, Simeone, Simeone, Simeone. Arkadaşlar eğer ki bir transfer, transfer falan oyun menajer kariyeri yaparsam Simeone'yi alacağım. O yüzden arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. O yüzden arkadaşlar. Şimdi ben menajer şeyi olacağım ya arkadaşlar. Bursaspor'da başlayacağım. Siz bana yorumlara yazın arkadaşlar hangi oyuncuları alayım ama çok iyi değil. Aferin Altay. Hayır hayır hayır. Hayır. Söyleyin arkadaşlar, size alayım. Sonra yorumlarda yazarsanız dersiniz sen yaptın.
Allah'ım. Canım Allah'ım. Dursun Ronaldo. Ne oluyor sana? Dursun. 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 Arkadaşlar vallahi sanmıyorum. Son gücümle oynuyorum video bitsin diye. Hemen yayınlamak istiyorum. Görüntülenmeleri görmek istiyorum. Arkadaşlar YouTube kanalım LAYKİNK. Yani şey TikTok kanalım. Bugün bana bir şeyler olmuş bilmiyorum. Her şey unutkanlık bir şeyler var. İşte TikTok kanalım işte LAYKİNK, oraya da abone olmanızı istiyorum. Orada da YouTube kanalımın videosunu çektim. Takip etsinler diye falan bir şey yapıyoruz. Türüç, türüç, türüç. Allah'ım gol yapacağız. Yapacağız, yapacağız. Düşünsenize arkadaşlar penaltıları gidiyor. Oradan da yeniliyoruz. Çok kötü şeydi. Hakem! Hakeme vurduk arkadaşlar. Dursun Ronaldo. Dursun Ronaldo. Allah'ım yeter artık Allah'ım. Hayır B'ye bassam sprint oluyor. O zaman da direkt topu aldım diye kendi kendine basacak gol olmazsa ne olacak? Siviosi. Of çok kötü girdik. Arkadaşlar bugün Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı var. on dokuz on beş ya da on dokuzda. İşte yedide bir şeydir arkadaşlar, ne bileyim ben. Yeneceğiz ama. Çok eminim. Maçı izleyeceğim çünkü. Johnny. Kenan Karaman. Karaman! Allah bilir kaç tane pozisyona girdin atamıyorsun. Abi forvet de yoktur oynatacak. Yabancı adamlar vardır hepsi. Ben niye oynatayım şimdi? Kenan Karaman offside. Offside, offside, offside. doksan artı iki vermiş. Ne ara? Oha yirmi dakika oldu arkadaşlar. Şimdi iki G B, üç G B şimdi bir şey olacak. Kay kaymam lazım, kaymam lazım. Kırmızı kartı verdi. Ama yoksa adam gol atacak abi. Ben ne yapayım? Neyse kaçırdı zaten abi, yapacak bir şey yok. Ölüyorduk az kalsın arkadaşlar. İstesem de zaten transfer şey, şey yapamam. Değiş tokuş. Kenan Karaman çok kötüsün. Bir gol attın o da beleşten. Lan abim ne yaptım ben ya? Mahmut Tekdemir sen bir şey yapmıyorsun ha. Top, topu senden göremedim oğlum. Ne şey yapıyorsun? Al sana. Ya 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 Peter C. Yeter artık C. Ya Ozan ne yapıyorsunuz? Lan oğlum defansına koş, defansına defansına.
Aha Dursun Ronaldo. Vur oğlum. Ya, ya yeter artık, yeter yeter. Ay. Arkadaşlar hep T A S falan F T S falan videosu çekmeyeceğim. Tabi başka oyunlarda. Ama benden pes istemeyin. Çok isteyen varsa yaparız. O da çok isteyen. Çok isteyen ama çok isteyen. Of ne oldu lan? Aa, la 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 diyor. Bakıyor lan öyle. Vıdı vıdı kes. Mutsoçya, Mutsoçya. Çok kötü girdim, kırmızı kart. Oh, kırmızı kart olsaydı var ya arkadaşlar. Defans attı, ölüyor değil. Kim kırmızı kart gördü? Aha Caner Erkin. Caner Baba ne yaptın Caner Baba? Bir tane daha kırmızı kart görürsek takım çöktü. Hem de defanstan. Ya yeter artık, yeter yeter. Gir lan. Allah korudu bizi arkadaşlar, yoksa kırmızı kart geliyordu bize. Arkadaşlar bir P U B G'de, P U B G'de. Tabii de P U B G. P U B G isteyin size, ben P U B G yapayım. Of tabii ki de ver lan. Şimdi Hakan nerede? Hakan, Hakan. Hakan nerede? O Hakan neyse. Sanki gol olacak. Yani tabii arkadaşlar Petr Cech vardı kalede, ne yapalım? Uzaktan gol beklemeyin benden. Aa, la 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 Diyarbakır yolu la la. Ya arkadaşlar bir dakika dur, Allah'ını seviyorsan. Özür dilerim. İşler oldu. Of çok kötü kaydım kırmızı kartı. Aa, la la la. Arkadaşlar tekrardan özür diliyorum. Ee, özür diliyorum. Sivas yok. Lahme. Lahme. Umut Meraş çok iyi girer. Arkadaşlar bugün bu oyuncular bana küfür ettirecek ama ne zaman bilmiyorum. Nerede vıdı vıdı kes? Vıdı vıdı kes. Serdar Dursun. Gol! Gol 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 gol. Gel lan gel Lahman. Sen kimsin oğlum? Altay! Gol!
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar. Ya! Kaybedersek var dedim ki ben penaltıları kaybedeceğiz dedim kesin. Ya benim bu la... Gol! Buraya atacak, çok eminim. Çok eminim. <gasps> Gerizekalı salak salak. Mehmet alamıyorum Mehmet. Kurtarırsa her şey biter. Hadi Altay, hadi Altay. Oğlum. Salaklar! Ben çıktık. Allah'ım. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Petr Cech. Ne oldu oğlum? Kenan Karaman çok kötü oynadı oğlum. Nasıl adam oluyor lan? Yürüyün lan. Neyse dur. Yarı final rakip kim arkadaşlar? Çok merak ettim. Espe İspanya kim lan? İspanya değil mi? He. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ne olur abone olmayı ve kanalıma like atıp abone olun. Hadi arkadaşlar hadi.